Selam wolfianlar, ben Emre McCall. Bir yılı aşkın süredir YouTube'da Teen Wolf hakkında videolar çekiyorum. Peki ben bu videolardan ne kadar para kazanıyorum? Bugün sizlerle beraber ne kadar para kazandığıma bakacağız. İyi seyirler. Sevgili wolfianlar, ben kanalıma girdiğim zaman sizinkinin aksine abone ol yerine belli başlı şeyler var. Kanalı özelleştir ve videoları yönet gibi. Buradan videoları yönet dediğim zaman benim YouTube analitiklerim çıkıyor. Şu işaretler para kazandığım videoları gösteriyor. Buradan oynatma listeleri, analitik, yorumlar, altyazılar gibi ayarları değiştirebiliyorum. Analytics ne kadar para kazandığınızı, videonuzun ne kadar izlendiğini, izleyen kişilerin yaşlarını, demografik durumlarını, nereden izledikleri gibi birçok bilgiyi size veren araç. Giriyoruz buraya hocam. Şimdi buradan hemen şu anda ekranda görmüş olduğunuz şey 37 TL. Benim son bir haftada kazandığım, YouTube'dan kazandığım para. Son bir haftada 73 abone kazanmışız. 318 saat izlenmişiz ve 10.000 görüntülenme almışız. Yani aşağı yukarı ufak bir hesaplama yaparsak 10.000 görüntülenme başına ben 37 TL para kazanıyorum. Bunu buradan son bir aya çekersek son bir ay içerisinde ne kadar para kazandığımı göreceksiniz. YouTube bazen bu tarz şeyler yazarak sizi şevklendirmeye çalışıyor. İzlenmelerim geçtiğimiz ay çok iyiydi. Daha doğrusu bu ay içerisinde çok iyiydi. Gördüğünüz gibi 56.000 görüntülenme, 2.1 bin saat görüntülenme ve bir ayda 455 abone almışız. Ve benim bir aylık gelirim, en azından bu ayki gelirim 266 TL. Yani YouTube'dan aylık olarak bana 266 TL para yatıyor. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Şimdi son bir yıl içerisindeki kazandığım parayı göstereceğim. Son bir yılla ömür boyu arasında pek bir fark olmadığı için direkt ömür boyunu göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kanalımız toplamda 830 bin izlenmiş. Neredeyse 1 milyon izlenmeye az kalmış. İnşallah 1 milyon izlenmeyi de yakın zamanda görürüz. Toplamda 26 bin saat ve 4800 abone kazanmışız. Şu ana kadar toplam kazandığım para ise 2564 Türk Lirası. Gördüğünüz sevgili wolfianlar. Yani Emre McCall YouTube'dan bu kadar para kazanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.